Merhaba değerli izleyiciler. Likya Yıldızları anketinde yer alan yılın kadın siyasetçi adaylarını sizlere tanıtmak istiyoruz. Fulya Öden, Nurgül Demirezen, Saliha Güzel, Saniye Kulaç, Sevilay Ayata. Değerli izleyiciler, bir hatırlatma yapalım. Başarılı bulduğunuz kadın siyasetçi adaylarının görselleri üzerindeki telefon numarasına bir defaya mahsus SMS göndermeniz gerekiyor. Yani bir adaya bir telefonla bir kez oy kullanabilirsiniz.